Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit'in oyuna geçtim.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Ya sus. Evet arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Burada olacak ayı var.
Ben Yiğit'im.
Ayıcık ayısı var.
Benim adım Fatih. <laughs>
Ya hadi git ya.
Normal mi oynayacağım?
Normal. Ya bilmem.
En zor oynasana lan. Hadi lan. Tak.
Oğlum. Oğlum.
En kolay oynama. En zor, en zor, en zor.
Aa, adam. Ay bekle bakalım. Hmm.
Normal oyna. Hani en asla şeyler yok. Adam akıllı oynayacaksın. Hard mı oynayacaksın? En zor mu?
Tam normal oynuyoruz.
Tamam, normal.
Bismillahirrahmanirrahim. Şaka. Aga gibi.
İyi bu. Ben ben benim adım Durdu geldi.
İbo İbo.
Nasıl?
Ay.
Şey <clears throat> ben size en son e, saklanma taktiği vermiştim.
Evet.
Aslında güvenilen
Oo, neredeyim? Ben otuz yaşında genç bir adamım.
lan gay ay gay gay bir yaşmadı. Yaşmadı.
Bekle, şimdi mükemmel ilk taktiğimizi yapıyoruz. Bunu şimdi kıracağız.
Kapıyı açıp duysana. O zaman daha çok iyi.
Evet, şimdi geldik. Bekleyin. Tamam. Şimdi Granny'nin gelmesini bekliyoruz. Bir Granny'yi görün. Granny'yi bilmeyenler <laughs> istemez.
İbo, İbo, İbo.
Korku oyunudur arkadaşlar.
Lan buraya kadar
Evet arkadaşlar, Granny geldi.
Veletler izlemesin.
Tezgah Granny. Tezgah Granny. Ya arkadaşlar Fatih çıkardı beni.
Tamam hadi ölme saymıyoruz bunu. Benim sayemde oldu çünkü.
Tamam.
Çat diye kafa.
Sesini kes. Evet. K iki. K iki.
Day.
K K iki.
Hmm.
Şimdi oh my god.
Hmm. Otomatik mi lan bu?
Sabah. Yok. Evet arkadaşlar yine.
İbo, İbo. Lan Yiğit böyle gelsene oğlum.
Evet. Tamam ki.
Hemen lan şey öldü. Hemen aşağı kaç. Takipçilerin için.
Yani nerede arkadaşlar?
Lan o ara gitti. O yatak odasına gitti. Yatak odası yatak odasından gelmiş lazımdı.
Kas.
Yiğit. Onu Yiğit. İçinde kapı var onun. Bak şimdi örümcek baba promo yapacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Var. Bismillah.
Örümcek geliyor.
Elimdeki baba biliyor. Elimdeki baba biliyor arkadaşlar.
Size sadece beş dakika içinde nasıl yetmiş bin liranın üzerinde kazanabileceğinizi göstereceğim.
Arkadaşlar sizi gördükten sonra yatağın altına girerseniz örümcek gibi kafanıza gelir. İbo, İbo.
Evet. Siktimin granisi.
Yiğit gel şuraya gelsene lan böyle gel.
Evet arkadaşlar.
Yiğit bir kere öldü.
Evet. On ikinci kez.
Ha benim sayemde öldün o. Kapıyı aç hemen içeri git.
Granny. Granny Granny. Sikibidi Granny.
Yiğit oradan çıkar.
Sana bir yerden gidiyorum. Ozan saklan aga. İşte suldadır. Çünkü en son sulda öldüm arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
En son sulda öldüm.
Ses duymadan.
Bekle, benim nerede olduğumu bil.
Lan asi dedi.
Ay şey seni görüyorum diye yani beklememiz lazım burada. Değil mi?
Evet görünmez oldu galiba.
Evet arkadaşlar, görünmez olduk, Ayşe'ydi
Seni Görüyorum mu?
Takılırken karşıma İbo videosu çıkar.
E beni tabak sus bir. E, e, beni görüyorsun, neden öldürmüyor ki?
Harbiden. Ee, nerede şimdi? Yok. Aga yok. Burası niye kapkaranlık, korkuyorum arkadaşlar.
Lan. Lan yorumla bir.
Ne alaka?
Nasıl lan bir iki gösteriyor. Bu ilk başta
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, sıkıyorum.
Lan nare iki kişi gördü.
Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım.
Lan. Duruyor oğlum. Sonra izlemezler.
Oh my god bro. Arkadaşlar videoyu durdurdum, aklıma Granny geldi. Oh my god. Beni Ayşe, benim nerede olduğumu biliyor musun?
Ablam. Bak bu, bu, bu da bile görüyorlar bu arada.
Harbi lan. Beni gör lan. Hadi erkek sen gör. Kay sen gör lan. Boy, oh my god.
Lan o daim ışınlandı.
Şimdi Guy Granny ısınlandı.
Çıkacak.
Onun. Oy.
İyi bu bizim odada ne yapıyorsun lan sen?
Ha, görmedi o. Şükür görmedi.
Ne diyor lan?
Bismillah. Arkadaşlar dua ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah uçmaz kafamıza.
Hasena.
Ben duydum abi.
Oh.
Öyle bla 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 diyorsun.
Ya, ya hayır. Hayır Granny, ben burada yokum. Ben ısınardım. Ben hileli mutluyum Granny. Ha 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 ha.
Oh, see you.
Ha ha ha. Ay yok. Şerefsiz Granny aşıyorsun. Nigen. Evet arkadaşlar, sıramızı Fatih'e veriyoruz. Fatih oynamak istedi. Hadi bakalım. Evet. Çıktık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Asiye beni görüyor musun?
Oh my god. Evet şimdi.
Arkadaşlar size taktik veriyorum.
Evet. Bırak.
Sakın sakın. Oo, bak ben ben bunun videoda buradan camdan aşağı attım, tamam mı?
O ses kapandı.
Sonra Granny geldi ve bir baktım bunu buraya ışınladı ve aşağıdan ışınladı. Bak arkadaşlar burada kırık var. Bunun üstüne geçerseniz hemen ölüyorsunuz aşağı düşüp. Buradan küçük enişte yuvamız var. Buradan aşağı düşüyorsunuz. Sakın yap.
Bismillah, bekleyelim. Granny buraya gelip bu arada ses çıkardı. Evet arkadaşlar, bekliyorsan sonra Fatih ses çıkardı. Yani Granny buraya is i, i, he. Oğlum bu arada.
Lan buna, buraya nasıl ışınladı?
Evet arkadaşlar, Granny geldi ve ısınladı bunu. Granny bak arkadaşlar, yepyeni.
Oh.
Granny buraya girebilir mi ki?
Bizi gördükten sonra ay biz gördükten sonra geri olur. Buradan aşağı at, at, atlayalım mı lan?
Hatta sen işte bu arada Granny o da Granny altından gelmişti. O da birisi oldu herhalde. Geç.
Oğlum lan. O da zaten görünmüyor.
Doğru.
Oğlum bu seni görmesi lazım değil mi? Oğlum burada ben bile görüyorum nasıl. Kör adam bile görüyor.
Gelecek mi bakalım? I see you, gel lan buraya.
Gelmeyecek. Oha geldi.
Bak bak gözümüze bak bakıyormuş gibi oluyor. Baksana oğlum, gözleri çok kötü. Çıkayım mı?
Evet evet çirkin. Çirkin hadi.
<laughs> Çıkayım. Ya bak ışınlanıyor ya. Oyun bak bulmuş ya.
Ya o adam ya o adam bakma ya. Şüpheli adam bakma.
on beş.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Bir şey diyeceğim, ben galiba buradan sonsuza kadar çıkamayacağım.
Bir şekilde sıkı işte sudan inden mi? Granny oldu mu lan? Granny oldu mu lan?
Değil mi?
Granny yok herhalde. Ama Granny asaymıştı bu arada. Tamam. Buradan kurtulmak için ben de öl. Ben de buradan kurtulmak için öyle. Oo ama o o
Aldım ettim.
Keşke lan.
Aldım ettim.
Oha! Ya Granny bizim yerimizi nereden biliyorsun ya? Arkadaşlar Granny bizim yerimizi biliyor ya.
Aa. Boşuna I see you. Değil mi oğlum?
Oğlum boşuna her şeyi demiyoruz arkadaşlar.
Bak dün Dur ablamı oynattı, tamam mı?
Oo!
Bak kanlı uyandı. O kadar iyi dönmüş. Bak kanlı uyan. Tamam mı? Bak Dur ablam yarım saat kapının arkasına bekledi. Sonra bak böyle bekleyince bile geliyor bu arada. Tam kapıyı açtı.
Granny. Bu
Var ve onu öldürdü. Geliyor oğlum.
Oh. Evet. Geldi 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 geldi.
Bak şimdi örümcek babana koy.
Önümde gorma modu arkadaşlar.
Örümcek yapacak.
Önümde gorma modu. Evet arkadaşlar önümde gorma modu. İyi
Sen oynayacak mısın?
Oğlum.
Es.
Bakalım kasaba gelene kadar dayanabilir. Boş ver boş ver. Sen oyna sen oyna. Sen taktik biliyorsun, sen teknik gibi.
Demiri oynasak bu arada.
Wow.
Lan şans.
Ne diyor?
Aa!
Son sans.
Ay şans yok. Beş gece kalacağız ya burada.
Eee.
Tam ölmeden dayanacağız ve kazanacağız.
Evet arkadaşlar ö, ö, taktik. Hadi bakalım deneyeceğiz. Gidiyoruz.
Hemen ölelim bu arada. Kazan yok ama ölürse şey bayılırsak şey oluyor. Biraz uzun kalalım, ondan sonra öldürme ve şu kan lekeleye geçmesi lazım.
Evet şu an Ayşe gidiyor. Klasik Ayşe yukarı.
Taktiği var. Bak Dur ablam dün buranın e, e bak bunun altına geldi, tamam mı? Sonra Asi bu geldi. Sonra e, bu, bence bu Bibi'nin babaannesi. Baba çünkü sobası benziyor.
Evet. Evet arkadaşlar, Bibi'nin babaannesinden kasıyoruz. Bugün Bibi'nin babaannesinden kasıyoruz arkadaşlar.
Galiba biz ee, bir, bir aşık olarak kaşıyız.
Biz biz biz, biz Bibi'nin hadi arkadaşlar Bibi'nin ninesinden kasıyoruz. Ya da babaannesinden aynen. Bibi'nin babaannesinden kasıyoruz. Çünkü sopaları aynı.
Lan! Bitireceğim şimdi. Şunu bas.
Neredeyse çünkü sopaları aynı değil mi?
Lan!
Oldu oldu.
Ses geldi, şimdi gelecek. Yere düştü kanka, gelsin artık.
Bismillahirrahmanirrahim. Gerisi yokmuş. Sen oyna, ben geliyorum.
Üç. Geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi.
Efendim baba.
Ha, geliyor.
Oynayalım, bekle.
Geldi.
Evet arkadaşlar.
Lan oradaydı var.
Oha arkadaşlar oldu. Efendim.
Tamam, bizde. Zaten on dakika olmuş, bitireyim mi?
Bekle. Ö ölsene ölsene. Anne bekle.
Abi.
Bekle.
Artık bizi öldürüyor. Öldürdü. Tamam bitti o zaman, bu kadar.
Anne bekle, bir şey gördük, bir şey gördük. Bir şey gördük.
Öldü. Hayır.
Hadi bekle.
Bakalım beşinci oyun, oyunu kazanabiliyor muyuz?
Evet. Kalktık.
O böyle bir oyun.
Evet arkadaşlar.